Gıybetin sözle sınırı olmadığını bilmek gerekir. Bildiğiniz gibi gıybet bir kişinin haysiyetine saldırı, eksikliklerinden ve ahlaksızlıklarından bahsetme, onu insanlara kendisi için hoş olmayan bir biçimde sunma arzusu içerdiği için Yüce Allah tarafından yasaklanmıştır. Bu nedenle nasıl olduğu önemli değil. Doğrudan ifadeler şeklinde veya ipuçları şeklinde, kelimeler şeklinde veya jestler şeklinde, sözlü veya yazılı olarak bir kişiyi arkasından itibarsızlaştırmaya amaçlayan her şey gıybet. Dinleyin. Peygamberimizin salih eşi Hazreti Aişe radıyallahu anh bize ne anlattı? Bir gün evimize bir kadın geldi. O gittiğinde elimle kısa olduğunu belirten bir işaret yaptım. Bunu gören Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bana hakkında gıybet ettin dedi.